Evet beyler, yeni bir günden merhaba. Bizim altın kutumuz ya da elmas kutumuz her neyse. Bu tecrübe veren, hırsız eldiveni veren durumlarımız bitmiş. Bir tane elmas kutu alalım. Onun haricinde en sonki videodan sonra 2 gün geçmiş. Bazı durumlardan kaynaklı oyuna giremedim, video çekemedim. Şimdi tekrardan videomuza başlayalım. Görevleri aslında yaparak mı ilerleseydik dedim de çok saçma olur ya, çok uzun sürer. Hiç gerek yok. 10 level silahımızı da alalım. Diğer bir level silahımızı satalım. Şimdi tekrardan metin avımıza geçelim. Yani birinci köyde çok durmayı düşünmüyorum ama yine de böyle bir bakalım bir duruma göre ya. Ne olur ne biter henüz kestiremiyorum. Biraz da rahatsızım, kusura bakmayın. Devam edelim. Bir tane de hırs metni bulduk. Bunu da keselim. Eldiven takmayı unuttuk ama BK'mızı yine aldık. Yelpazeye bakalım. Yelpazemiz boş, BK'mız da boş. Devam edelim. Şimdi de bir adet dövüş metni var. Bunu sırlar yüzüğü takılı bir şekilde kesmeyeceğim çünkü 15 level yapalım hesabı. Hırs metni, dövüş metni ve savaş metni. Bizim için önemli olan metinler olacak. Zaten öyle basit bir level alma durumumuz yok şu an. Ayı safrası alacağız.
Fırtına plaka almıyorum artık. Çünkü artık doldu. Yani envanter biraz <laughs> 9 level zırhlarıyla doldu. Gerek yok o kadar. Bir dövüş metnimiz var. Onu da keselim hemen. BK'mız bıçak çevirme. Ayakkabıyı alalım. Bakırcan. Artık dolduk. Şu fırtına plakaları elveda deyip ya fil dişi alalım ya da demir plaka. Evet, böyle devam ediyoruz. Üzüntü metni var ama bize drop atar mı? Atar ya. Niye atmasın? BK'yı attı en azından. Boş attı ama attı. Devam edelim. Hafif epli kısmın epi burada. Hafif olan epi. Biraz yardımlı kısmında biraz yardımı burada. Bu benim şamanım. Biraz yardımlı olan kısmın yardımını alalım. Ne kadar alalım? Biraz yardımlı, evet. Yani bunu buradan da toplayabilirdik. Dilenciliğin lüzumu yok. Kendi hesabımızdan alalım dedik. Şimdi üstümüz çok dolduğu için biraz zırhlarımızı basalım. Gittiği yere kadar. Hepsini bir artı 6'ya kadar yapayım.
21 tane zırhtan şöyle 16 tanesi geçmiş. Hepsi artı 6. Bize şimdi bunların hepsinin artı 7'ye basmak için ayı safrası lazım. 32 tane ayı safrası lazım. Yani bunu kendimiz kasabilir miyiz? Kasamayız. Ama kasabildiğimiz kadar devam edeceğiz. Şurada bir metin var. Hemen keselim bu metni. Evet, metin kesildi arkadaşlar. BK kılıç çemberi çöp. Şu artık bıktım bunlardan, almayacağım. Basmayacağım onu da. Çanlara bakalım. Artısız ayı safrası varsa onları alırız. Hareket hızı var bak. Devam edelim. Bu bize halen daha drop veriyor mudur bilmiyorum. Bakalım, deneyelim. Veriyor. En azından BK'sını veriyor. Atmayayım ya, bu bir tane kara büyümüz var. Başka da bir şey yok. Baş metniyle karşı karşıyayız. Keselim hemen. Düşüncem bir sonraki veya ondan sonraki videoda hesabın 30 level, 35 level olması. 35 level'da biraz bekleriz. 35 level'da biraz devam ederiz. Ondan sonrasına o zaman bakarız. İkinci köyde metin farmı yapacağız. Etkinliklere katılacağız.
Bunların hepsi boş. BK da bir şey vermemişti. Devam edelim. Savaş metni keselim yine. Balık etkinliğine 30 level olsaydık katılırdık. Hafif yardımlının yardımlı kısmından kendimize bir karbon olta çekerdik. Öyle yapardık. Ama 30 level değiliz. Yani diğer hesaplarımla niye katılmıyorum? O kadar da değil ya. Bu hesapla yapacağız ne yapacaksak. Yardım kısmını yandan alacağız. Yardım kısmı yanda olacak bu hesap. Yani yapılacak şeyler bu hesaptan yapılacak. Yardımlar yandan yapılacak. Şimdi balık etkinliğine yandan diğer hesabımdan katılırsam bir anlamı kalmaz ya. Öyle düşünüyorum. Ben öyle düşünüyorum en azından. Dövüş metnini de kestik. Bakalım şunlara. Ayı safrası 29 tane daha bulduk. Zırhlara artı basabileceğiz. Yok. Şunun da tipi çok güzel ya. Scrofa. Bir anda böyle bir heyecanlandırdı ama tabii bunlardan bir şey düşmüyor. Ayı safrası. Ayı safrası. Neredeydi? 2 tane mi düştü sadece? Yani bunlarla mutlu oluyoruz işte. Ben mutlu oluyorum. Hoşuma da gidiyor. Ayı safrası düştü. Zırhlarımıza artı basabileceğiz. Yaşasın. Bir üzüntü metni daha. Bakalım halen daha atıyor mu drop? En azından BK. BK'yı attı. Hafif adım olsun. Drop atıyor yine de. Savaş metni. Eldivenimiz takıldı. 15 levele kadar devam edebiliriz demiştik.
Hiç sıkılmadım birinci köy farmından. Sıkılınca 30'a 35'e atarız hesabı. Şu an iyi ama böyle daha iyi ya. Metinlerimizi buluyoruz. Rahat rahat. Karışanımız yok, edenimiz yok. Biraz gereksiz bir oynanış gibi gelebilir ama ben zevk alıyorum. Zevk aldığım için. Başta da ilk videoda da söylediğim gibi kendim nasıl zevk alıyorsam size de onu izletmeyi planlıyorum demiştim. Böyle yavaş yavaş <laughs> hidralık çarı ne zamana kadar yapabiliriz bilmiyorum ama videolar hep böyle, ben neyden keyif alıyorsam size de o keyfi izletmekten geçecek. Devam edelim videoya. Bu da çok asil bir kurt. Lykos. Kurt postunu attı. Fırtına plakası 78 KHP'li. Sanmıyorum kesebileceğimizi. Drop da atmaz. Uğraşmayalım ya. Kesebilir miyiz? Niye atarsınız ki buraya bunu ya? Neyse şurada en azından kesebileceğimiz bir metin var. Ayı safrasını dövüş metni atıyordu değil mi? Artısızını. Dövüş metni bulsak daha da hoşuma gider sanırım. Ayı safrası lazım çünkü. Burası ayı ayak derisi atıyor. O da silahlara basarken ihtiyaç duyuluyordu. Öyle hatırlıyorum en azından. Alayım. Bunu neden aldım ki? Ya bu üzüntü metni acaba halen daha drop atıyor mu? Her soruşumuzda her BK'mızı aldık. Aldık yine. Ama yelpaze 12 zekalı. Tabi bize biraz fazla ama tabii ki de keseceğiz. Bu metinle level alır mıyız? Alırız. Almayalım. Bir yerden sonra 3 tüpü dolduralım. Şey yaparız. Sırlar yüzüğü takarız.
Ya da almam ya ben bununla. Bu metinle almam sanırım leveli. Yok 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 almam. Moralsiz Mijunk. Çanlar, yelpazeler, bir sürü bir şeyler. Henüz adam akıllı bir BK elimize düşmedi. Elimiz. Kaç kişiyiz? Ben ve Xochka. Bakmayacağım bunlara. En güzeli bu. Savaş metni. Demir kask. Allah Allah. 15 şimşek, 20 şeytan. Tabi. Tabi efendim. Çürük kitabı, Ejderha darbesi okuruz. Tahta küpe. Bunlarda da zeka yok. Yine olmadı. Şimdi hırs metni. Keseyim de. Şuradan bir ejderha yardımı BK'mı alayım. Gözünüzün önünde. Daha kesmeden söyledim bakın. Bu ejderha yardımı verecek bana. Lollipop'u çıkartıp eldiven takayım. Ha, suikast. Gördüğünüz gibi verdi. Ayı safralarımızı almak için lollipop'u çıkartıp sadece eldiven takalım. Buradan ayı safraları ihtiyacım var. Ayı safrası. Ayı safrası. Evet, bu ayılardan güzel. Hiç atmadı be. Hiç atmadı be.
Tüh. Hani ben mi görmüyorum? Yok, hiç atmadı. Yazık. Evet, ayı safrası lazım. 1. 1. 1. Bir tane mi ya? Biz bu ayı safralarını bekleyene kadar çok zaman geçer. Biz pazardan çekip şu zırhları bir deneyelim. Temlerini çekelim, deneyelim. Abanaz küpe 20 eşya düşürmeli ise tamam. Nerede birlikte bakalım hemen kapatmadan. Nereye gitti görmüştüm Abanaz küpe. Heh. Evet. Lollipop takalım biraz daha hızlı. Eldiveni geçeyim. Ne bu? Yani kaç tane metin kesmişizdir birlikte? Belki 50 oldu mu? Bir tane mi böyle işe yarar BK, işe yarar diye tuttuklarımız bunlar. İşte suikast, güçlü beden, ateş hayaleti, yansıtma, dehşet. İşe yarar diye en kıymetli gördüğümüz BK'lar bunlar. Yazık bize. Bu da ne kadar ücra bir köşede gelmiş metin. Bu ne verdi?
Şaşırıyoruz. Ya ben çok isyan etmeyi sevmem. O dalgasına yapıyordum ama işe yarıyormuş gerçekten. Biraz isyan edeceksin, hemen veriyor. Çok değil. Hafif isyan edeceksin. Şehrin göbeğinde savaş metni. Vermiyor ya. Uf ya. İsyana devam edelim de. Yok, yemedi. O her zaman olmaz dedi. Şimdi ben bir bunların artı basma itemlerini alayım. Artı 7'ye ay safrası istiyor, onu biliyoruz. Artı 8'e sanırım süs eşyası ya da süslü saç tokası mıydı? İkisinden biri. Artı 9'a da yıpranmış siyah üniforma istiyordu. Bunları bir toplayayım, gidelim. Lonca demircisinde bunları 9'a bir deneyelim. Bakalım elimizde kaç tane 9 olacak veya hiç olacak mı? Evet, şimdi tüm itemleri topladık. Gidelim lonca demircisine. Biraz üniformayı fazla aldık ama olsun. Bizim bir tane hesabımız var. Artı basmalarla dolu. Oraya koyarız. Zamanı gelince yine bize yardımcı olur. Şimdi başlıyoruz. Sizce kaç tanesi geçecek yorumlarda belirtin. Sanki videoyu ileri sarıp göremeyecekmişsiniz gibi. Aman diyeyim. Evet. 1, 2, 3, 9 tanesi 16'dan 9 tanesi 7'ye geçti. Şimdi artı 8'e deneyelim.
8'e de 4 tane geçti. 9'a birlikte basalım. 1'de 1. 2'de 2. 3'te 3. Bu da geçerse yuh. 4'te 3. 3 tane artı 9. 9 levellik zırhımız oldu. Fırtına plaka sevmiyorum sevmiyorum dedim. Fırtına plaka aldık. Neyse, fil dişi takım iyi. Güzel. Mutlu oldum ya. Şimdi bir sonraki bölümde ne yapacağız? Yine bir birinci köyde farmımıza devam ederiz. Onun haricinde takılar, ayakkabılar, bugün yaptığımız gibi zırha bastığımız gibi bir deneriz. Elimizde güzel bir sonuç olursa ne mutlu bize, olmazsa yani bundan sonraki video değil, bir sonraki videoda ikinci köye geçmiş oluruz. Levelimizi de 35'e sabitleriz. Yani planımız şu an bu şekilde. Hidra'ya daha çok uzun bir süre var ama ilk videoda da anlattığım gibi izlemediyseniz izleyebilirsiniz. O videoda da anlattığım gibi ağır ağır çıkacağız bu merdivenlerden. İzlediğiniz için teşekkür ederim.